Evren, bir kitap gibi açılır önümüze. Her yıldız bir harf, her galaksi bir cümledir. Sessiz ama sonsuz anlamlarla dolu bir dil konuşur, yaratılışın dili. İnsanlık bu dili çözmek için iki yol buldu. Bilim ve hikmet. Bilim gözlemler, ölçer, hesaplar. Evrenin nasıl işlediğini anlamaya çalışır. Ama tasavvuf ehline göre nasıl yetmez. Çünkü her nasılın ardında bir niçin vardır. Kur'an bu iki yolu birleştirir. Aklı aydınlatır, kalbi yönlendirir. Der ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Onlar, göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Kur'an sadece iman kitabı değildir. Aynı zamanda düşünce kitabıdır. İnsana sadece inan demez, düşün, araştır, ibret al der. Modern bilim nasıl oluştu sorusuna cevap arar. Ama neden varız sorusunda susar. Oysa Kur'an hatırlatır. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Bu ölçü sadece fizik yasalarında değil, kalpte, ahlakta, ruhun denge noktasındadır. Tasavvuf dış gözlemi iç gözleme dönüştürür. Mevlana'nın dediği gibi, sen dışını süslüyorsun ama iç alemin ne alemde? Bilim ışığı getirir ama yönü hikmet gösterir. Çünkü bilgi kalple buluşmadıkça hakikate dönüşmez. Evren sadece maddeden değil, manadan da örülmüştür. Her yıldız, her atom, her nefes ilahi bir düzenin yankısıdır. Kur'an bilimi reddetmez. Tam tersine onun sınırlarını aşmamızı ister. Çünkü hakikat deney tüpünde değil, hem akılda hem kalpte bulunur. Evrene bakarken bir bilim insanı gibi düşün ama bir derviş gibi hisset. Çünkü bilimle yürüyen akıl, hikmetle yön bulan kalp birleştiğinde insan hem evreni hem de kendini bulur.